Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnabahardan hazırlayacağım harika bir tarifim var. Büyük küçük herkesin bayılacağı bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Bu tarif için altı yüz yedi yüz gram kadar karnabahar ihtiyacımız var. Daha az veya çok da kullanabilirsiniz. Karnabaharların kök kısımlarını keserek çiçeklerini ayırıyoruz. Sizler beni bu tarifle ilk defa izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Aklınıza takılan bir soru olursa lütfen onun da yorum kısmına yazın. En kısa zamanda cevaplandıracağım. Şu an karnabaharın tam da mevsimi. Karnabaharı fazla sevmeyenler bu lezzete bayılacak. Çok lezzetli, çıtır çıtır olan bu tarifi mutlaka denemelisiniz. İçerisine ekleyeceğim birkaç malzemeyle lezzetine lezzet katıyor. Karnabaharı uygun bir kap içerisine alıyorum ve üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Bu suyun içerisinde de on on beş dakika beklesin arkadaşlar. Arasında olan tozlar da bu şekilde gitmiş oluyor. Daha sonra bol suyla yıkıyorum ve uygun bir tencere içerisine karnabaharlarımızı alıyoruz. Karnabaharları beş dakika kadar haşlayacağız. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve üzerine geçecek kadar su ekleyerek ocağın üzerine beş dakika haşlıyorum. Hafif iri olacak şekilde alıyorum ve soğumaya bırakıyorum suyunu süzerek. Sosu için bir adet yumurta, yarım çay bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır unu, tuz, kırmızı toz biber ve yarım şişe maden suyunu ekleyerek karıştırıyorum. Bu sos da harika oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Sizlere sosun kıvamını göstermek istiyorum. Lütfen bu tarifi ilk defa gördüyseniz yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Karnabaharlarımı bu şekilde atıyorum içerisine ve sosa buluyorum. Bunları yağda kızartacağız arkadaşlar. İsterseniz bu sosa batırarak fırında da kızartabilirsiniz az yağla. Çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Deneyenlerden tam not alan harika bir lezzet. Tam içerisine biraz sıvı yağ aldım ve ısıttım. Çatal yardımıyla sosa buladığım karnabaharları arkalı önlü olarak kızartıyorum. Hızlı bir şekilde kızarıyor arkadaşlar. Zaten karnabahar da haşlandı. Tadını çok beğeneceğiniz, çok lezzetli, pratik lezzetlerden bir tanesi. Çocuklarınız bu lezzete bayılacak. Yanında yoğurtlu bir dip sos hazırlayacağız. Pul biber ve nane ekliyorum ben. O şekilde çok lezzetli oluyor. Hızlı bir şekilde kalan karnabaharları da kızartmaya devam ediyoruz. Sizler karnabahardan nasıl tarifler hazırladığınızı lütfen yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Diğer arkadaşlara da fikir olur. Kalan karnabaharları da aynı şekilde kızartma işlemine devam ediyoruz. Her tarafı iyi bir şekilde kızarıyor arkadaşlar zaten. İçerisinde bulunan yumurta ve un sayesinde mısır unu da çıtır çıtır oluyor.
Boş kalan yerlere tekrar karnabahar ekleyerek hızlı bir şekilde kızartma işlemine devam ediyoruz. Karnabaharlar kızardı arkadaşlar. Yanında bir çay bardağı yoğurt, birer çay kaşığı pul biber ve nane ile dip sos hazırlıyoruz. Eğer bu tarifi beğendiysen sevdiklerine önermeyi ve sosyal ağlarından paylaşmayı unutma. Karnabaharlar mükemmel gözüküyor. Bu şekilde dip sos veya sade yoğurtla tüketebilirsiniz. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Tarifimin sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.